Bugün e, Serkan Hocam, Serdar Hocam ve Serenay Çakmakçı ile birlikte yaptığım spor bilimleri sohbetlerinde e, hareketsiz bir yaşamın riskleri nelerdir? Hareket etmeye ve egzersize nasıl başlamak gerekir? E, ana temamızla bir sohbet ediyoruz. Ben, ben tabii ki her zamanki gibi demagoji yaparak başlayacağım işe. İnsanlık tarihi ve hareket ihtiyacıyla alakalı. İnsanlık ve e, insanlık tarihi ve hareket ihtiyacı e, ilk insanlığın ortaya çıkışı e, insanlık içerisindeki ihtiyaçlarla meydana gelmekte. Hem insanlık tarihine vurgu yapıp hem de şunu söyleyebiliriz. Newton aklımıza gelebilir. Etki ve tepki yasası. Çünkü insanlar başta e, korku, endişe, hayat tarzı, o zamanki yaşamını korumak için, hayatta kalmak için yaptıkları e, süreç içerisinde e, bazı zamanlar e, besinleri e, toprak altından ya da böceklerden e, veya e, sebzelerden elde etmeye başladılar. E, bu da hareketin e, ihtiyacını farklı yönde ortaya çıkardı. Neden? E, çünkü bazı e, bitkileri bulabilmek için gitmeleri gereken mesafeler vardı. Bazı e, hayvanları bulabilmeleri için ya da kaçabilmeleri için bazı coğrafi özellikler içerisinde e, bulundukları ortama göre hareket etme yine ihtiyaçları vardı. Ama bu hareket etme ihtiyacı her zaman e, neyle ilgiliydi? Hayatta kalmayla alakalıydı. Yaşamda tutunabilmeyle ilgiliydi. Ee, insanın gelişim süreci içerisinde e, yavaş yavaş bazı aletlerin bulunması e, ve bu aletlerle birlikte beslenme döngüsünün içerisinde e, farklı şekilde ihtiyaçlar da ortaya çıktı. Nedir? E, aleti oldukça e, avlanacak olan e, hayvanın, yani onların o zamanki e, durumuyla gıdanın ortaya çıkması vardı. Şimdi bu süreç meydana gelirken aynı zamanda sindirim sistemi dediğimiz sistem de kendi kendine ne yapmaya başlıyor? Beslenme alışkanlıkları e, ve avlanma alışkanlıkları içerisinde enerji metabolizmasını farklı yönlere doğru getiriyor. E, hareket mekanizması, harekete olan ihtiyaç anlamında da e, şöyle bir e, Amerikan e, Beslenme Kongresi'nde alınmış bir e, alıntıyı size ileteyim. Yenilen gıdanın yalnızca harekete özgü değil, davranışa özgü olarak da e, insanları etkilediğiyle alakalı e, çok etkili kaynaklar ve bilimsel araştırmalar var. Mesela e, şu an e, gördüğümüz gibi bu aletler e, ilk zamanlarda yokken insanlar daha, dediğim gibi kendi durumlarını bilip yaşamda tutunma e, besinlerini bilirken bu aletlerle e, daha biraz daha e, ne diyeyim vahşileşme, avlanmanın getirdiği içgüdüsel davranışları göstermekte ortaya çıktılar. E, avlandıkları zaman Yakaladıkları, avladıkları hayvanların ebatları büyüdükçe onlar da o hayvanlarla alakalı olarak e, yaşam tarzına uygun oldular. Buradan hemen herkesin çok fazla aslan ve kedili belgesel izlediğini düşünerek söyleyeyim. Çiğ eti yiyen aslanın e, saatlerce sindirmek için e, sindirim sistemini nasıl çalıştırması gerektiğini e, ama yediği gıda için harcadığı enerjinin de en az e, birbirini dengelemesi için gerekli olan yaşamsal sürecini e, dile getirmek istiyorum. E, şimdi işte çiğ et mantığından, aslandan buraya geldik. Şimdi ateşin keşfi, insandaki beslenme, e, gıda seçimi, gıdanın enerji metabolizmasına dönüş şekli. Şimdi e, Serkan Hocam'ın da belirttiği gibi sistemler birbirini etkileyen sistemler. Hiçbiri birbirinden ayrı değil. Şimdi biz şu ana kadar hareket ihtiyacı, hareketle ilgili neden bir mantık oluştu, mantık yoksa bile e, zihinsel ve içgüdüsel anlamda nereye doğru gittiğimizle alakalı sonuçlar var. E, aletlerin yapımı, e, bunların ateş bulunana kadarki süreç içerisinde çiğ yenmesi, bunların sindirim sistemine olan etkisi, kas iskelet sistemine olan etkisi, bu beslenme tarzının beyin gelişimine, sinir sistemine, merkezi sinir sistemine olan etkisi tarzında düşündüğümüz zaman ateşin yeri insanlık tarihinde yine farklı bir yere gelmekte. Çünkü bu sefer pişirilmeye başlanan e, gıdalar, hangisi olursa olsun sebze ya da e, hayvansal protein anlamında insanları farklı enerji metabolizmalarına sevk etmeye başladı. Farklı durumlara sevk etmeye başladı. E çünkü gıdanın pişirilme noktası, onun e, pişirilmeden önceki çiğ yendiği hali beyni çalıştırma noktası anlamında çok farklı araştırmalar var. E, duysal anlamda da farklı yöntemlere itiyor. E, yavaş yavaş insan olmakla alakalı, yani Homo sapiens de Neandertal olmakla alakalı bazı durumlar ortaya çıkıyor. Şimdi e, biraz belki dediğim gibi farklı bir noktadan geliyorum ama e, çok büyük bir detay var. Çok büyük bir nüans var e, Homo sapiens ile Neandertal arasında. Normal şartlarda Neandertal'i e, yenebilecek bir e, pozisyonda değil, birebir şartlarda, öyle söyleyeyim size, bir Homo sapiens. Hayata tutunması, hayatın içerisinde yer alması. E, burada kaynaklar hep şunu söylüyor. Bir, e, bulundukları alan, iklim şartları gözetildiği zaman Neandertaller her zaman çok önde. E, güç, iskelet kas sistemi. E, resimde de görüldüğü gibi iskelet kas anlamında kemik yapısı, e, Ve buna bağlı olarak yaşam tarzı bakıldığı zaman dayanıklılık. Bir de şöyle bir şey var. O zamanki Neandertallerin yapılan araştırmalar için söylüyorum. Hem kassal kuvvet anlamında hem dayanıklılık anlamında her ikisini de çok yüksek şekilde ihtiva ettiğiyle ilgili e, bilgiler dönmekte ama insan nerede ortaya çıktı? İnsan nasıl öne çıkmaya başladı? E, bunun işin içerisinde sosyal oluşum ve beyinsel iletim var. Çünkü beyin gelişimi arttığı zaman sosyal ilişkiler de artıyor. E, bunu şu anki beslenme durumumuza, yani o anki beslenme durumuyla birlikte ihtiyaçlar hiyerarşisine böldüğüm zaman hareket ihtiyacı ortaya çıkıyor. Şimdi çok fazla nedenlerin olduğu bir durum varmış gibi görünüyor ama e, şöyle düşünelim. Şu an e, birbirimizi izliyoruz. Güç anlamında bir kişiyi yenmek için üç kişi, dört kişi mantığına baktığım zaman aynı şey. Homo sapiensler de hayatta kalmak için hareket etmeliydi. Hareket etmek için sosyal bireyler olmak zorundalardı. Sosyal birey olmak için zeki olmaları gerekiyordu. Zeki olmaları için de belli bir amaç ve hareket sistemi, çünkü anlaşmak gerekiyor. Çünkü strateji yapabilmenin ya da şu anki spor diliyle teknik ve taktik kavramlarının uygulanabilmesinin tek yolu stratejik, beyinsel bir mantık olması gerekiyor. E, hareketi tarzı da yaşamsal anlamda bunları belirlemeye başlıyor. Ve Neandertallerin e, dünya üzerinden silinmesinde Homo sapienslerin öncelikle beyin gücü ve strateji ve buna bağlı birlikte hareket etme yetisinin olduğu e, aşikar. E, Serdar Hocam'ın hep belirttiği mesela sindirim sistemi, bağışıklık sistemi, bunlar hep anlattığım ilk insanlıktan beri ortaya çıkan durumların farklı bir versiyonu. Beslenme seviyemizdeki her değişiklik katman katman zaman içerisinde binlerce değil milyonlarca yıldan bahsediyorum. otuz kırk milyon yıl öncesinden başlayan insanlık zamanı, bilinen insanlık zamanı öyle söyleyeyim ve beslenme çeşidinin getirdiği durumlar, daha demin bahsettiğim sosyal birlikteliğin ve stratejinin getirdiği sosyal boyutların, sosyoekonomik boyutların, o zamanki ekonominin tarzı, beslenme hiyerarşisi. Çünkü herkes şu an ekranda gördüğü gibi tarımla uğraşmıyordu tarım zamanı, tarım devriminde. Ne var? Ee, bir kısım insanlar bu tarımla uğraşan insanları korumakla mükellef olan askerlerdi. Bir kısmı şu an nasıl politikacı varsa politikacıydı. Yani e, bir tarım devrimi zamanından bahsedildiği zaman herkes aynı anda tarımla uğraşmıyordu. Ya da bir savaş, antik çağlardan bahsedildiği zaman herkes savaşçı değildi. Ama insanın doğası gereği, yaşamda tutunması gereği bazı hareket tarzları olması gerekiyor ve yediği gıdalarla bu hareket tarzını İşin başında söylediğim gibi kimisi yaşam, hayata tutunmak için, kimisi de askerse mesela yine hayata tutunması için. Ama nedir bu? Fonksiyonellik demiştik Serkan Hocam'la. Yaşamın fonksiyonelliğini bir şekilde e, öğrenmek için. Savaş ve insan hareketleri, e, ihtiyaçlar. Ben şu an mesela e, biraz daha böyle fantastik kurgu şeklinde iki resim koydum ama mesela e, sol tarafa baktığımız zaman şöyle söyleyeyim, Batı medeniyetleri diyeyim ben oraya. Onların giyim tarzında mesela çok fazla ne var? E, metal zırh. E, bunları kaldırabilmek için gerekli olan bir kas iskelet gücü olması gerekir. Bunun için yapılması gereken egzersizler var. Yani bunu her giyen savaşçı olamıyor. Bunu giyinmesi için bile yapılmış olan egzersizler ve antrenman tarzları olabilir. Olmak zorundadır. Çünkü alınan, e, eline aldığı savaş e, aletinin gücü, üstünde giydiği e, zırhların e, ağırlığı ve bunların daha demin o biyomekanik dediğimiz aslında şu biyomekaniği hani uzak olanlar varsa bizi ileride videoda da dinleyecek olanlara şöyle söyleyeyim, arabanın aerodinamiği olarak düşün biyomekaniği. Bir araba aerodinamik anlamda rüzgara, yerdeki sürtünmeye, e, yolun açısına ne kadar uyum gösterirse araba o kadar hızlanır. Yolun dışına e, çıkmaz ve yere daha iyi tutunur. E, yaptığı hız ve frenleme sistemi içerisinde kendini daha iyi bilir. Biyomekanik de öyledir. İnsanın aerodinamiğidir. Yapılacak hareketin tarzına, spor branşına, egzersiz mantığına, e, hatta hormonal anlamda, enzimatik anlamda, bizi e, metabolik anlamda harekete geçiren unsurları en doğru şekilde yaptığımızda e, bunların faydasını e, verimsel anlamda ortaya çıkaran durumdur biyomekanik. E, sol tarafta gördüğümüz gibi giyilmesi gereken, takılması gereken, kullanılması gereken aletler var. Bir de sağ tarafta e, Osmanlı zamanında, bakın bu da farklı bir durum. Ok, odaklanma. Odaklanmanın getirdiği ok ve yay. E, şuna birçok insan biliyordur. E, Osmanlı zamanında kullanılan ok ve yayın, e, yayın gerilme şekli. Tek elle, e, hani rivayetler söylüyor, ciddi rivayetler de var. Tek elle o yayın bükülmesi, e, kasnağın bükülmesi, yayla birleştirilmesi. Hani belli kriterler var bununla ilgili. Neredeyse üç yüz dört yüz metrelere atılacak olan bir ok. Şu an bakıyoruz olimpik ok yarışlarına, okçuluk yarışlarına, yapılan derecelere bakıyoruz, mesafelere bakıyoruz ve o zamanlara bakıyoruz. E, atın üstünde ok atmak, bu da farklı bir hareket mekanizması. Belli bir denge, koordinasyon, aynı zamanda okla birlikte odaklanabilme ve doğru noktaya atabilme. Yani iki farklı noktadan bile baksak şu an e, diğer e, savaşçıların unsurlarını bile çıkarsak hareket mekanizması içerisinde nedenler, neden hareket etmeliyiz kısmında insanın doğası gereği bir yaşama tutunmak, ikincisi yaşamla ilgili verdiği, yapacağı kararlarla ilgili kendini geliştirmek olarak e, karşımıza çıkmakta. Şu an hızlı bir atladım, çağları hemen zıpladım. Uygarlık ve harekete gel- geldim. Şu an uygarlığın en büyük sıkıntılarından bir tanesi, e, biri teknoloji ve bilimi e, doğru kullanamama ya da çok fazla kullanıp farklı e, belli hırslarla kendimizi stres altına sokma. Şimdi e, tabii ki bildiğimiz üzere stresin getirdiği kaynaklar kardiyovasküler sistem anlamında ya da e, mesela şu an T V ekranı karşısında olan e, bir görsel var. Bunu herhalde yapmayanımız yoktur karşısında. Otomatikman beyin e, kendini kodluyor. Her zaman yaptığınız işte keyif aldığınız zaman, bakın bu spor için de geçerli. Spordan keyif almadığınız zaman otomatikman sizi dışlamaya başlıyor zihin. Mental anlamda sizi e, farklı yönlere sevk etmeye başlıyor. Siz o mental anlamda farklı yönlere girdiğiniz an ondan sonra sizi mutlu eden zararlı bir şey bile olsa hemen sizi o noktada kodlamaya başlıyor ve sizi oraya kanalize ediyor. Vücut yapısı, kimya, hormon sistemi, enzim sistemi böyle çalışıyor. Siz e, o gün moralsizsiniz, mutsuzsunuz, hareket etmek istemediniz. Bu tabii ki zorla hareket edin anlamında değil ama şu an mesela işte Mısır e, patlağı değil ve televizyon e, sefasını yaparken ki yaşadığınız mutluluk sizde farklı bir nokta, farklı bir mod yaratıyor ve otomatikman bununla alakalı hareket sisteminizde engelleyecek daha önceden sohbetlerimiz vardı. Hemostaz sistemi farklı şekilde etkiliyor, olumsuz şekilde etkiliyor. Çünkü orada melatonin e, başta olmak üzere sizi mutlulukla ilişkilendiren, hareketi farklı yöne çeviren durumlar var. İş stresi, e, mavi yakalılar, beyaz yakalılar, yaşam tarzı, hareketsizlik ya da yok yüksek oranda çalışmanın getirdiği iş stresinin e, insanlara olan etkisi, e, kardiyovasküler sistem dedim daha demin, kalp damar rahatsızlıkları, e, doğru beslenmemenin yine getirdiği stres bazlı ya da alınan besinin strese bağlı olarak hormonal sistemde ve sinir sisteminde yeterli kapasiteye varamamasıyla belli olanaklar, e, olumsuz durumlar ortaya çıkmaya başlıyor. Uygarlık ve hareketin içerisinde e, beslenmenin e, getirdiği farklı noktalar var. E, sağlık anlamında bizi etkilediği noktalar var. En büyük eksikliği e, şu an hepimizin yaşadığına eminim çevremizde, bazen bizde bile hareket isteksizliği ile alakalı. E, nasıl yönlenmemiz konusunda e, Serkan Hocam çok güzel e, Fonksiyonellik olsun, testler olsun, nasıl yönlendirilmesi gerektiği ile ilgili bilgiler verdi. Ama e, işin anatomik boyutu, e, fizyolojik boyutu, e, genetik boyutu, onun işte sinir sistemi boyutu, mantığına baktığımız zaman bir multidisipliner anlayış olması gerekiyor. Nasıl biz diyorsak bugün bir takımda bir mentorun olması lazım. Aynı zamanda bir fizyoterapistin olması lazım. Aynı zamanda bir kondisyonerin olması lazım. Aynı zamanda masörün olması lazım diyorsak, insan kendi hayatında sedanter de olsa yaşamı e, devam ettireceği süreçte e, seçtiği atıyorum bir P T ile onu hayatının her yerine koyamaz. Yani e, diyelim ben egzersiz yapacağım, salona gideceğim. Sedanterim. Spor yapmaya karar verdim. Benim mentörüm de, antrenörüm de, hayatıma yön verecek diyetisyenim de o insan olamaz. İnsanlar kendilerini uzmanlaşmış alanlar içerisinde, uzmanlaşmış konumdaki insanlarla bir araya getirmeli. Egzersiz seçimlerini buna göre yapmalı. Serkan Hocam e, fonksiyonelliği dediğim gibi iskelet kas sistemini e, açısal anlamda, biyomekaniksel anlamda taradı. Bana geldi, genetik test yaptı. Bunların birbiriyle tutarlılığına baktık. E, ondan sonra atıyorum Yılmaz Hocama gitti. E, yapılacak egzersiz ve e, sporla alakalı farklı dönütler aldı. E, bunları komple bir hale getirdi. Oradan atıyorum e, Eren Bey'e gitti diyelim. Eren Bey de fizyoterapist. O e, farklı durumlarda farklı bilgiler verdi. Hani böyle e, Serdar Hocam kendi branşıyla alakalı e, o kişiyi yönlendirecek şeyleri yaptı tarzında hani fiziksel aktivitenin seçimi e, uzmanlaşmış insanların e, bulunmasıyla ortaya çıkar. Yalnızca hareket edeyim mantığı olduğu zaman günde on beş dakika yeter. Yarım saat yürüyeyim. Ya da bunu izleyecek olan doktor e, hocalarım var, eminim kızacaklar bana ama hani bir doktor antrenör değil. Evet, orada sağlıkla ilgili raporu görüyor ve e, şunu söyleyebiliyor. Sen günde yarım saat spor yapsan yeter. E, hangi şiddette, hangi e, dinlenme aralığında ne tür egzersiz yapması lazım? Literatürde aerobik egzersizin günde on beş yirmi dakika yapıldığı zaman insanlarda sağlıklı olduğuna dair evet veriler var. Ya o insanın genetik özelliği ya da vücudundaki anatomik e, oluşan bir problemden dolayı aerobik sistem değil de anaerobik sistem içerisinde ama şiddetinin doğru ayarlanabileceği bir metotla antrenman yapması gerekirse ya da egzersiz yapması gerekirse ya da postür düzeltici egzersizler yapması gerekirse gibi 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 birçok soru işareti olan durum var. O yüzden e, belgeli olması anlamında demiyorum, ünvanlı olması anlamında demiyorum ya da işin e, cafcaflı boyutunda bir yere girdiği zaman salona oranın aletleri e, ya da kendini albenisi olan yer anlamında demiyorum. İşin uzmanlarını araştırsınlar. Pazara manava gidip nasıl ürünü seçiyorlarsa egzersize başlamadan önce de uzman kişilerle görüşsünler.
Bilgi alsınlar, birden fazla insana gitsinler. Doktora gittiğimiz gibi, nasıl bugün bir doktora gittiğimizde bazen emin olamayıp ikinci farklı bir görüşü almak istiyorsak, egzersiz profesyonelleriyle de ilgili karar vermeden önce, kendileriyle ilgili karar vermeden önce neden hareket etmeliyim mantığını çözdükten sonra içsel anlamda da doğru yolu bulmaları gerekiyor. Teşekkür ediyorum.